Evet, herkese merhabalar arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle sesimin açılışına özel bir video çekeceğim. Evet, sesim yerine geldi. Ortaya koşmuyorum ben, ne yapıyorum ya? Ortaya koşma koşma. Bu taraftan koşalım. Yalnız benim alacaklar. Çok pis gavatlık yapacaklar. Şöyle bodoz. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Tamam, sustum. Şuradaki chestleri alabilirsem alacağım. Kendi rotama gitmedim. Çok kötü yaptım. Çok manyakça bir fikirdi. Dur. Bak, güzel fikirler. Güzel güzel. Tamam da. Babuş, şimdi ben buraya gitmeyeceğim. Orada hiçbir şey yok. Hiçbir zımbırtı yok. Şuraya gideyim. Şöyle. Tamamdır, güzel. Üf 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 üf. İlk deneyişim bu arada. Hadi bakalım, bismillah. Şu üsttekini alalım ilk önce. Ulan bir tane bile şey çıkmaz mı ya? Terbiyesiz insan. Şuna bak, iron set oldum. Bir kılıç bulamadım. Yok artık. Yok abi. Neyse. Tamam. Hop. Alayım. Üf, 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 üf. Yakıyordu beni. Yakıyordu beni. Tamam. Ne oluyor amına? Dur, dur, dur. O kaç. <laughs> Şu mouse'u düzelteceğim. Allah kahretsin seni mouse. Lan ne oluyor? Adamda lag var. Lag var. Adamda lag var. Evet, aldık adamı. Lag var hala. Evet, geldi. Çok güzel. 3. Şu A tamam. Şu mouse'u düzelteyim. Kusura bakmayın. Evet. Düzelt. Bir dakika, düzelttim. Tam düzelttim. Verahu verahu verahu. Kestim, kolay oldu. Şunları at, ne işime yarayacak aga.
3, 4. Şöyle koy. At. Yak. Tamam. Güzel. Gayet güzel. Bayağı iyi. Müthiş. Nereye gidebilirim? Şu an bir tane diamond arayışı içerisindeyim. Yalnız biraz uzun sürmemesi benim için çok iyi olur. Evet, adamlar saklanmaya çalıştı ama saklanamadı. Oh my god. Bir dakika. Zaha X'li. Lan ne yapıyorsun sen? Kaç kaç. Öldüm. Allah rahmet eylesin. Rip. Evet, rip. Öldüm. Adam hack beyler. Hack değil, pardon, hack değil. Makro büyük ihtimal. Öyle düşünüyorum. Neyse. Adama fake vermeye çalışacağım. Adama fake verebilirsem. La kendimi yaktım, Allah kahretsin. Evet, adamı da yaktım, öldürdü. Bravo, öldürdü. Öldüremedi. Çok güzel. Adam yanıyor şu an, müthiş. Fevkalade. Koş. Şimdi bayağı bir koşacağız. Hem de bayağı bayağı bir koşacağız. Adama izimizi kaybettirmemiz lazım. Koş, canımız dolana kadar koş. Adamın elinde ne var öyle ya? Allahu Akbar. Hadi siz onunla dalaşın. Ana dalaşmadılar. Bu da bize gülen bir şans. Allah belanı versin. İsmine bakayım. X-Player. Evet, X, X, X-Player. Tamam, X-Player girecek bize, bir dakika beyler. X-Player koyacak bize. X-Player amına koyayım seni. X-Player. Sana da vurulmuyor he. Uf, koş.
Kaç. Allahu Ekber. Geliyor lan. Ben şimdi buna böyle dalarsam. Allah. Üf dedi. Öldürüyorum. Evet. Çok güzel. Evet, öldü. Öldün mü? Evet, öldü. 5. Evet, şöyle bot bulmaya çalışıyorum. Büyük ihtimalle çıkmayacak. Çok müthiş. Müthiş. Evet. Lan ne yapıyorum ben? Çıkmadı. Biz de bundan yapar. Giyeriz. Sorun değil. Cookie yiyelim biraz. Oha, daha 8 oyuncu mu var? Yuh aman. Çoğu bu tarafta olabilir. Bu tarafta da olabilir. Şu an emin değilim. Kararsızım. Göreceğiz. Nerede olduklarını göreceğiz. Evet, bakalım. Jumbo Lake. Abi burada mısınız be ya? Hello Kitty. Hello. Hello motherfucker. Hello bitch baby. Oh my god. Neredesiniz lan? Aha. Ananı satayım. Cücüğüm. Za ikisi de fake verdi. Yaktık. Evet. Kestik. Güzel bir kesiş oldu. Kesiş, kesiş. Evet, söndürelim. Orman yangını olmasın. Abo, Turabi mi o?
Katniss'e gider mi bu? Gitmez. Zaten yay da yok bende. Üf, nereye gidiyor sen? Evet gitti. Uuu, bu el bizim beyler. Bu el bizim. Ölüm oyunu başlıyor. O adam nerede? O adamı göreydik iyiydi. Ye şunu. Evet. Kesiyorum. Lan. Hadi lan, niye vurulmuyor sana? Kim vuruyor? Okey daha. Lan. Evet yaktık. Konuşamadım bu arada. Nefes nefese. Evet. GG. Nokta 1 2 3 video. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İlk seferde videoyu çıkartmayı başardık. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız da benim için değerlidir. Görüşmek üzere. Bay bay.